Temizlik Haftası projesi kapsamında altı hafta boyunca farklı türlerdeki kamusal alanlarda yaşanan kirliliğe yaptıkları saha çalışmalarıyla dikkat çekmeye çalışan Mavi Ağaç Derneği, konuyu yalnızca saha faaliyetleriyle sınırlandırmanın bir çözüm olmayacağını düşünüp çalışmaları bir rapor haline getirmişti. Rapor içeriğinde çevre bilincinin nasıl oluşturulacağı konusunda toplam on yedi maddede tanımlanan çözüm önerileri de sunulmuştu. Mavi Ağaç Derneği Başkanı Celal Kasapoğlu, sundukları çözüm önerilerinin her bir maddesinde dernek olarak üstlenebilecekleri sorumlulukları da detaylı şekilde belirttiklerini söylerken, çözüm önerilerinden biri olan ilkokul ve ortaokul öğrencilerini eğitsel içerikli bir kültürel aktiviteye ulaştırmayı amaçlayan Gezgin Sahne projesini faaliyete geçirip toplam yirmi okulda tiyatro etkinliğini gerçekleştirdiklerini bildirdi. Kasapoğlu hazırladıkları çözüm önerilerini belediye başkanlığına ve valilik makamlarına da sunduklarını söylerken, belediye başkanıyla yaptığımız görüşmede elimizde hazır vaziyette bulunan bir çalışmayı gerekli incelemeler ve eklemeler yaparak faaliyete geçirmek istediğimizi dile getirdik. Hatta çalışma kapsamının genişletilerek ülke bütününde neredeyse her kentte sorun olan bir konuda Düzce'nin öncülük edebileceği, diğer kentlere bir model oluşturabileceğini belirttik. Çok düşük bütçelerle etkin çözümler oluşturmaya amaçlayan çalışmamızla ilgili bir buçuk aydır belediyeden henüz bir geri dönüş alamadık dedi. Çözüm önerilerinin bütünü için bekledikleri desteği bulamadıklarını söyleyen Kasapoğlu, bu çalışmayı yalnızca rapor düzeyinde bırakmak istemedikleri için çözümleri dernek olarak tatbik ettiklerini kaydetti. Kasapoğlu, görüyoruz ki somut olarak ortada duran bir sorun, soruna yönelik yapılmış bir çalışma ve çalışmak isteyen bir grup gönüllü insan varken yetkili kurumlar ilgisiz kalıyor. Yeni faaliyet olarak il bütününde tüm ilkokul ve ortaokul öğrencilerini kapsayan çevre koruma bilincini oluşturma temalı bir resim yarışması düzenlemek için gerekli hazırlıklara başladık şeklinde açıklamada bulundu.